Ice cream time! Hi sir. Hi sir. Hi miss. You need some ice cream. I know. I know. I see you.
Sevgili ABDPost izleyicileri, sizlere Amerika Birleşik Devletleri'nde başarıya ulaşmış Türkleri tanıtmaya devam ediyorum. Bugünkü konuğum da Eddie Emin Cömert. Emin'i tanıyanlar çok iyi tanıyor burada. Çok uzun yıllardır burada yaşıyor. Çocuk yaşında gelmiş. Böyle gördüğünüz pretzel ve dondurma arabalarının birçoğu Brooklyn'de, Manhattan'da kendisine ait. Şimdi anlatacak hikayesini. Hoş geldin yayınıma Emin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sen aileden tatlıcılıkla başladın değil mi? Deden ünlü bir künefeci.
Dedem Künefeci Emin Usta. 1955'ten beri Mersin'deki en büyük künefe salonu bizdedir. Küçük yaşta, 15 yaşına gelmiştim Amerika'ya.
Bir dakika. Dedenin adını mı taşıyorsun sen?
Evet.
Künefeci Emin Usta deyince herkes tanır mı Mersin'de?
Herkes bilir. Parmakla gösterirler.
Parmakla gösterirler. Meşhur bir tatlıcı olduğunu ben de duymuştum. Peki sen 15 yaşında geldin Amerika'ya. Neden, ailen mi göç etti?
Babam buradaydı. Babam getirdi bize. Okula gittim. Liseye gittim. Liseden sonra zaten iş hayatına döndüm.
Çünkü sende galiba ticari kafa çalışıyor. Derslere odağın yok ama ticari kafa zehir gibi çalışıyor.
Yok. Okusam okurdum ama okumak istemedim.
Anladım. Peki ne işlerde çalıştın iş hayatına başladığında?
İlk olarak restoranda çalışıyordum. Busboyluk yaptım. Mutfakta çalıştım. Mutfaktan sonra bir kısa bir süre Uber'ın ilk zamanlarında Uber'lık yapmıştım. Ondan sonra ilk dondurma truck'ına başlamıştım 2011 yılında.
Başkasının dondurma truck'ında mı?
Evet, 125'te. Hı.
125'te.
Çok sevdiğim birisi.
Türk müydü?
Türk Nedim abi.
Dedim abi. Evet. Peki ondan sonra kendin de bir dondurma arabası almayı mı planladın?
Bir süre onunla çalıştım. Ondan sonra kendi işimi yapmak istemiştim. Kendi truck'ımı aldım.
Yaş kaçtı bu arada?
25, 20, 25, 26.
O. Nereden baksan yine hani 15 yaşına gelip
9 yıl. Aynen. 25, şu an 33 olduğuma göre. Yani
wow, şu an genç yaşına rağmen hani bildiğiniz gibi de bir de Eddie yanında çalışanlarla konuştuğumuzda hani çalışanlarını çok sahiplenen, onlara çok el uzatan bir işveren gerçekten.
Benim patronum Emin abi sektöre sıfırdan gelen bir insan. Brooklyn civarındaki tüm trucklar neredeyse onun. Sadece ice cream truck'ı değil, burger olsun, herhangi bir food sektörü olsun, tüm sektörlerde kendisi bir numara. Zaten ben daha önce başka biriyle çalışıyordum.
Şimdi yine Emin abinin yanına geçtim. Çünkü sektörde gerçekten çok kaliteli bir isim. Her zaman personelin arkasında durur. Ve en önemli şey sıfırdan gelmesi. Hiçbir şey babadan gelme değil. Kendi yaptı, kendi etti Allah'ın izniyle. Sıfırdan gelen bir insan.
Şimdi sen Amerika'da snack deyince, böyle atıştırmalık gıda deyince aklınıza gelebilecek her markanın distribütörüsün.
Evet, şu an Auntie Anne's, Cinnabon, Carvel ve Jamba Juice olarak National Brand'den hepsi bende.
National brand.
Northeast, New York, Connecticut, New Jersey, Philadelphia.
O çok güzel. Şimdi mesela Soho bölgesindeyiz. Burası hep de böyle hani zengin muhitlerdesin.
Bugün cumartesi pazarları 4 tane kamyon koyuyorum Auntie Anne's. Çünkü bu neighborhood çok güzel seviyor bu ürünü, Snacks brand'i. Auntie Anne's'i çok seviyorlar. Yetişemiyor çünkü. Bir truck koyduk, yetişemiyorlar. Yetmiyor. <laughs> 4 tane truck koyduk, yine yetmiyor. <laughs> Şimdi beşincisini koyacağız gelecek hafta.
Evet, demin yürürken kimin önünden geçtiysek herkesin elinde.
Herkesin de aynı paket. Aynen.
Yiyorlar gerçekten. Çok seviliyor. Aynı zamanda dondurma arabalarında. Yani şunu demek istiyorum. Böyle zengin muhitlerde önemli lokasyon köşe başlarını tutmuş durumda Eddie.
Evet, öyle oluyor. Çünkü sabahları en erken saatte geliyoruz, spotlarımızı tutuyoruz, araba bırakıyoruz geceden. Spotlarımızı koruyoruz tabii ki.
Peki bu işlerde böyle kavga dövüş oluyor mu?
Çok oldu. Ama güçlü olunca kimse dokunamıyor artık.
Peki ilk
Güçlü olursan dokunurlar. Yaz dokunur.
başlarda nasıl o gücü kazandın?
İlk başta bayağı çatapat yaptık. Bayağı, bayağı, bayağı kavga çıktı.
Yani burada bilmeyenler biraz fikir edinsin istiyorum. Belki bu işe adım atmak isterler. Hani belediye ile bir anlaşma oluyor mu?
Belediye anlaşması yok. İlk gelen köşeyi alır.
Kapıyor.
Kapar, aynen.
Ondan sonra kendi aranızda mı bir hırgür oluyor?
Evet, öyle bir şeyler oluyor. Kavga biraz şey oluyor.
Mücadele.
Aynen. <laughs> Ben de gerekeni yapıyorum. <laughs>
<laughs> Gerekeni yapıyor. Şimdi peki dondurma markası neydi?
Carvel.
Carvel, o da çok meşhur burada.
Amerika'nın ilk soft serve dondurmasını Tom Carvel Yunan 1938 yılında başlattı.
O yaz sezonunda mı oluyor?
Biz Mart ayında başlıyoruz. Kasım'ın 1'ine kadar çalıştık bu yıl.
Ha, bu yıl. Çalışan çocuklar da çok seviyor seni gerçekten.
Aynen.
Hepsiyle görüştük hemen hemen.
Herkese para yaptırıyorum çünkü.
Evet, Eddie'nin sistemi çok farklı. Hani sadece kendi kazanmak değil, win-win. Yani çalışanına da çok güzel kazandırıyor.
Herkes %30'a çalışıyor.
%30'a.
Paraslarını alıyorlar. Herkes mutlu. Tatile gidiyorlar.
Günlük veriyorsun hem de galiba.
Günlük alıyorlar. Ben zaten haftadan haftaya hesaplaşıyorum elemanlarla.
Harikasın gerçekten. Peki ileriye dönük hedeflerin arasında neler var? Bir sürü büyük markayı kaptın. Çok önemli lokasyonlarda arabaların var.
Şimdi Dunkin' Donut'la imza attım. Bir de Chick-fil-A.
O, hayırlı olsun.
Aynen. Ocağın birinde Florida'ya gideceğiz. Ya biri ya da ikisinde. Florida'da Dunkin' Donut truckları yapılıyor şu an. Chick-fil-A truck'ına Mart'ın birinci haftası gibi başlayacağız. Franchise Agreement'i March 1 diyor. Effective date.
Çok iyi. Bir de sen de şunu çok seviyorum. Elektrikli araç kullanıyorsun, gürültü yapmıyorsun.
Evet. <laughs> Hem koku yok, hem ses yok. Böyle location'larda çalışırsan elektrikli olması lazım. Çünkü şikayeti ne kadar kesersek o kadar az daha polis gelir. Göze batmayız.
Başın ağrımıyor.
Hı. Polis gelip bir şey diyemiyor. Bakıyor, hiçbir şey yok, gidiyor.
Peki o zaman şimdi Dunkin' Donut'la ne demiştin?
Chick-fil-A.
Chick-fil-A, onlar da gelecek. İşleri gitgide büyütüyorsun. Türkiye ile ilgili planların var mı?
Şu an Türkiye'deki İstanbul Havaalanı'nda anlaşma yapıyoruz. Auntie Anne's, Cinnabon ve Carvel'e götüreceğim oraya. Kiralarla anlaşmaya çalışıyorum. Bayağı yüksek para kiralar Türkiye'de.
Yani Türkiye'de <laughs> havalimanında ilk mi olacaksın?
Evet, ilk olacağım.
Bu da önemli bir bilgi.
National brand'i Türkiye'ye götürüyorum.
Harikasın gerçekten. Yani dediğim gibi senin ticari kafan çok iyi çalışıyor. Hiç de durmuyor yani maşallah gerçekten.
Ben para yaptıkça harcıyorum çünkü. Hiç para bırakmıyorum.
Ama çalışanlarına da çok adilsin.
Ben çok güzel para veriyorum.
Evet. O yüzden çalışanları da çok seviyor.
Kimsenin hakkı kalmaz. Benim yanımdaki çalışan elemanlar emekli olunca gidiyor.
Niye bıraksın ki böyle bir işvereni?
Aynen.
Peki son olarak şöyle Türkiye'den gelmeyi hedefleyen genç kardeşlerimize neler tavsiye edersin? Ya da burada olup da senin gibi girişimci olup kendi işini kurmayı isteyenlere.
Buraya geldik. Şimdi ilk olarak ben de dondurmada çalışırken ben paramı biriktiriyordum. Bizim çoğu Türk komünisi, dondurmadaki Türk komünisi parayı yapıyorlar. %80'i gidiyor kumarda harcıyor. Parasını save yapacaklar. Güzel işlere yatırım yapacaklar. Bildiği işleri yapsınlar.
Bildiği işleri.
Bildiği iş yapacak.
O zaman danışmaları falan lazım senin gibi insanlara.
Bana da sorabilirler. Diyelim bir restoran tanısı restorancı olacak. Pastacıysa pastacı olacak.
Doğru söylüyorsun. O zaman çok teşekkür ediyorum. Senin yolun açık olsun. Her şey hayırlı uğurlu olsun hakkında. Teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkür.